Tuncay Mollaveisoğlu, Tosuncuk'u kim gizliyor? Hepimiz izledik. Önüne konulan metni dahi okuyamayan hareketleri, konuşması, tavırlarıyla bir dolandırıcı profilinden çok uzaktı Mehmet Aydın. Emniyetteki ilk sorgusu bu yazı sırasında devam ediyordu. Çiftlik Bank adlı hayali şirket üzerinden binlerce insanı dolandıran Tosuncuk, en genç milli dolandırıcımız olarak tarihe kaydını yaptırdı. Bu ülke Sülün Osmanları, Jet Fadılları gördü. Yeşil sermayeli, bir elinde tesbih, koltuğunda seccadeyle gurbetçilerin birikimlerini yutanları gördü. Yardım derneği, iyilik meleği gibi görünüp kurban paralarını cebe indirenleri gördü. Ama Tosuncuk gibi sevilmesini ve zekasıyla ilgili şüphe uyandıranı görmedi. Mali şubede sorgulandı Mehmet Aydın. Uzman hukukçularla konuştum. Organize suça sokmazlarsa çok kısa süre hapis yatıp çıkacak dediler. Uruguay'dan Brezilya'ya petrol kralları gibi yaşayan Mehmet Aydın neden teslim oldu? Yargılama süreciyle ilgili bir takım garantiler aldı mı? Bu soruların yanıtını ararken Çiftlik Bank soruşturmasına gizlilik kararı getirildi. Neden? Mehmet Aydın insanları dolandırırken engel olamadınız ama soruşturması ile ilgili üzerine perde örtüyorsunuz. Dolandırılan vatandaşlar başta olmak üzere halkın haber alma özgürlüğüne engel oluyorsunuz. Tosuncuk'un teslim olmasında etkili olan irade dosyaya da gizlilik kararı getirmiş gibi görünüyor. Yani Tosuncuk belli ki sonu özgürlükle bitecek bir dolandırıcılık hikayesinin kahramanı olacak. Cumhuriyete milyonluk dava. Hakkında yazılan haberleri ve köşe yazılarını saymış. üç yüz on üç. Doğrudan kendisiyle ilgili olanları ayırmış. iki yüz elli dört. Kaç gündür yazıldığını hesaplamış. elli iki. Peki elli iki gündür Cumhuriyet'te yer alan üç yüz on üç haber ve köşe yazısı ile ilgili kamuoyuna tatmin edici tek bir açıklama yapmış mı? Hayır. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun avukatları gazetemize bir milyon T L'lik manevi tazminat davası açarken neyi düşünüyorlardı acaba? Bunca haber ve yorumu gazeteciler ve yazarlar durduk yere uydurarak mı kaleme aldılar? Bu haber ve yorumlarda ne anlatılıyordu? Sayın Bakan kendisini hiç tanımayan gazetecilerin neden hedefi olsun, neden itibarıyla oynansın? Hakkında en çok yazılan Bakan Soylu, çünkü suç örgütü lideri Sedat Peker haftalardır onun odağında yer aldığı iddiaları ve ilişkiler zincirini açıklıyor. Biz bu iddiaları duyduğumuz ham haliyle yazmadık. Doğruluğunu araştırmaya çalıştık. Gazetecilik gereği sorular sorduk. Demokrasinin ve hukuk devleti olmanın gereğidir şeffaflık, açıklık. Sayın Soylu bu iddialara, haber ve yorumlara düzenli toplantılarla yanıt verebilir, kamuoyunda oluşan şüpheleri giderebilirdi. Örneğin ilk günlerde bir haber kanalında gazetecilerin karşısına çıkması ve bu programın maç yayını gibi izlenmesi Soylu'nun başarısıydı. A K P tarihinde ilk kez karşı mahalleden gazetecilere soru sorma hakkı tanınmıştı. Ancak o programda da Soylu soruların önemli bölümünden kaçtı.
İddialar devam etti ve şimdi elli iki gün sonra Soylu Cumhuriyet Gazetesi'ne bir milyon T L'lik tazminat davası açtı. Böylece Cumhuriyet Peker'in iddialarıyla ilgili yaptığı habercilik nedeniyle ikinci kez dava konusu oldu. Susurluktan derin iddialar karşısında savcılar suspus. Ama gazetecilere ve özgür basına karşı hukuk sistemi çalışıyor. Siyasi tarihin bize öğrettiği bir gerçek var. Ne zamanki iktidarlar, iktidar sahipleri haklarında çıkan iddiaları yanıtlamak yerine devlet gücünü ele geçirdikleri yargı sopasını özgürlüğe karşı kullanır, o zaman siyasi ömürlerinde güneş batıyor demektir. Nazım Hikmet'ten, akrep gibisin kardeşim, korkak bir karanlık içindesin akrep gibi. Serçe gibisin kardeşim, serçenin telaşı içindesin. Midye gibisin kardeşim, midye gibi kapalı, rahat. Ve sönmüş bir yanardağ ağzı gibi korkunçsun kardeşim. Bir değil, beş değil. Büyük şair bugünlerde itibar suikastçılığına soyunanları ne güzel anlatmış dizelerinde. Tuncay Mollaveisoğlu.